Mutlu günler. Eğitimin Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Evet, bugünkü programımızda tabii ki okul seçimlerinde nelere dikkat etmeniz gerekir, bu konu üzerinde duracağız. Özellikle çocukları çok çok minik olan anne babalar anaokulu, daha doğrusu okul öncesi okul seçimi nasıl yapılabilir? Ya da ilk öğretimde ben bir özel okul seçmek istiyorum ama hangi kriterlere bakacağım? Ya da bunun devamı olan lisede ne olacak? İşte bu konularla ilgili sizlere kafalarınızda oluşan soruları cevaplandırabilmek için çok değerli bir konuğumu karşınıza getirdim. Evet, bugünkü konuğum Avrupa Kent State Koleji Müdürü Özlem Cennetoğlu. Sayın Cennetoğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim tabii aileler günler yaklaştıkça, yani bugün derken yaz aylarını söylemek istiyorum. Yaklaştıkça bir özel okul seçimi içerisindeler. Özellikle bugünlerde birçok özel okulun tanıtımları var, işte çalışmaları var. Herkesin kafasında da birçok soru işaretleri var. Ancak en büyük soru işareti de bende var. Türkiye'de özel okulculuk nedir, ne durumdayız? Önce bunun bir cevabını sizden alalım.
Özel okullar gün geçtikçe biliyorsunuz önemini kazanıyor.
Hı hı.
Daha önceki yıllara baktığımız zaman belki de bu yaş grubunun özelliği, bu yaş grubunun önemi çok da fazla bilinmediğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Daha önceki yıllarda daha çok anneler ve babalar iyi bir üniversiteden yanalardı. Daha sonra günler geçtikten sonra liseye kaydı bu.
Evet, evet.
Ama şimdi okul öncesi ve ilköğretim çağının önemi anlaşıldığı için özel okul seçimleri okul öncesi ve ilköğretime kadar geriledi.
Doğru. Çok doğru. Tabii burada son derece doğru bir karar bu esasında. Tabii ki bir ülkenin geleceğinde okul öncesi eğitim ne kadar artıldıysa ki devlet de bunun çalışmasını yapıyor. Bugün %33'lere çıkarmaya çalıştı bu konuda Sayın Bakan da belki ileride daha da büyük rakamlar çıkacak.
Evet. Evet.
Okul öncesi ve akabinden ilk öğretimde alınacak temel lise ya da üniversitede binası dikilecek. Dediğiniz gibi ben bunlara yeni jenerasyon, genç jenerasyon diyorum anne babalara, doğruyu düşünüyorlar. Evvelden biz üniversite derdik ama doğrusu okul öncesi oluyor.
Evet.
Peki Türkiye'deki özel okulların oranı sizce yeterli midir yani ya da artmalı mıdır bilmiyorum. Dünya ile yani kıyasladığınızda ne durumdayız biz?
Artmalıdır kesinlikle özel okullar.
Hı hı.
Özellikle okul öncesi, ilköğretim ve lise artmalıdır.
Hı hı.
Özellikle İstanbul'a baktığımız zaman nüfusuna özel okulların yetmediğini görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Artması gerekiyor.
Peki burada şunu da kabul eder misiniz bilmiyorum. Yani şimdi sizler bir özel okulun yöneticisiniz.
Evet.
Kurucunuz Sayın Talip Emiroğlu benim 80'li yıllardan dostum. Yani sıfırdan ne noktaya geldiğini de çok iyi biliyorum.
Evet.
Tırnakları kazıya kazıya geldi.
Evet.
Burada devletin de büyük bir yükünü alıyorsunuz yani.
Kesinlikle, kesinlikle fiziki ortama alıyoruz.
Nedir? Fiziki ortam alıyorsunuz. Öğretmen kadrosunu, istihdam.
Öğretmen kadrosunu oluşturuyoruz.
Tabii. Öğrenci.
Kitap, öğrencilerin her türlü ihtiyaçları, bunların hepsini özel okullar üstleniyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte tabii ki eğitim öğretim süresi boyunca karşılaşacakları her türlü malzeme ve tüm faturalar özel okullarda.
Doğru. Doğru. Ama Sayın Cennetoğlu, benim kalbimden geçen şu. Madem ki siz devletin bir yükünü alıyorsanız Avrupa'da olduğu gibi ya da Amerika'da olduğu gibi özellikle Avrupa'da Devletin de bu öğrencilerin ücretlerinde özel okullara bence bir miktar yardımcı olması gerekir ki veliniz hem vergi verip hem de bu ödemeleri yaparken iki kez işlem yapmasın diye düşünüyorum ben.
Desteklemeli. Evet.
Şimdi yola çıkalım. Ben bir özel okul seçmek istiyorum. Bir defa hangi kriterlere dikkat etmem gerekir ama ikincisi lise olsa öğrenci ya da üniversite olsa öğrenci ama ikincisi özel okullarda hangi kriterler gerekli derken burada velinin rolü nedir?
Velinin ne rolü?
Yani iki ayrı yoldan bizi cevaplandırın sorularımızı.
Evet, evet. Peki. Liseye girişlerde veya üniversiteye girişlerde tabii ki çocuğun, ergenin rolü çok daha büyük.
Evet.
Ama ilköğretimde, okul öncesinde çocuk yaşı itibariyle bu seçimi yapamayacağı için bu rol annelerde ve babalarda bu sorumluluk olması gerekiyor.
Evet. Ama özellikle annelerde galiba bu iş.
Anneler genelde araştırmalarını yapıyorlar, babalar ikinci görüşmelerde mutlaka geliyorlar.
Babalar daha çok portföyü düşünüyorlarmış.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Ama bizim önerimiz özellikle anne ve babanın birlikte gelmesi ve bu uzun yıllara dayalı bir işbirliği söz konusu çünkü.
Bir olsun. Doğru, doğru.
Anne ve babanın ortak kararı olması gerekiyor.
Hı hı.
Okul tercihlerini yaparken özellikle bu yaş grubunda anne ve babaların bu bir okuldan beklentilerinin ne olduğunu çok iyi bilmeleri gerekiyor. Daha sonra çocuklarının gelişim özelliklerini iyice bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü eğer ki bir lise tercihinde, üniversite tercihinde bulunduğunuz zaman tabii ki akademik gelişime bakacaksınız.
Tamam.
Ama okul öncesinde ve ilköğretim yaş grubunda sadece akademik gelişim kriter olmamalı, baz olmamalı.
Evet. Hı hı.
Bir çocuğun gelişim alanları, sosyal ve duygusal gelişim alanları da unutulmamalı. En önemlisi bir çocuğun gelişiminde gelişim alanlarının paralel gitmesi gerekliliği her zaman hatırlanmalı.
Evet. Hı hı.
Bununla birlikte bir okul mezunlarını nasıl vermek istiyor, nasıl öğrencilerini nasıl mezun etmek istiyor, buna da bakmalı gerekiyor.
Tamam. Hı hı.
Akademik donanımlı mı olmaları isteniyor, yabancı diller, teknolojiyi kullanabilen, dünya vatandaşı, çağdaş düşünebilen, bütün bu kriterler oldukça önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer kriter veli portföyü diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü çocuklarınız okulda diğer çocuklarla bir aradalar. Hatta kendi annesinden babasından daha fazla görüyorlar arkadaşlarını.
Tamam. Evet.
Dolayısıyla içinde bulundukları sınıf ortamındaki arkadaşları, paylaştıkları, günü paylaştıkları arkadaşlar çok önemli.
Evet.
Tüm bunlar kadar, hatta bundan daha da fazla önemli olduğunu düşündüğüm diğer bir konuda bir okulun sahip olduğu eğitimci kadrosu diye düşünüyorum. Çünkü okulun çok güzel hedefleri olabilir, okul çok donanımlı olabilir ama eğitimci kadrosu eğer ki bu vizyona sahip değilse, gerek kişisel özellikleri gerekse mesleki donanımları konusunda yeterli değilse inanın ki başarıya ulaşılamıyor.
Çok önemli. Hı hı. Peki burada şuraya girmekte yarar var. Hadi burada biraz daha olayı açalım. Yani burada şimdi isim yapmış okul mu çok önemlidir ya da okulun bugünkü durumuna bakmak mı önemlidir? Yani burada şimdi ben şöyle benzetmelere gidiyorum. Ağam çok iyi bir futbolcudur, çok iyi bir sezonlar geçirmiştir. Ancak yeni geldiği takımında artık yıllar geçmiştir. Pek bir performans gösteremeyebilir. Yani meşhur olmak mı önemli yoksa günün olayları mı önemli? Bunu öğrenmek istiyorum sizden.
Ülkemizde çok seçkin okullar var. Öncelikle onu belirtmek isterim.
Hı hı.
Gerek devlet okullarında gerekse özel okullarda çok kaliteli eğitimcilerimiz var. Çok güzel okullarımız var.
Hı hı.
Meşhur olan, göz önünde olan okul iyi okuldur demek yanlış olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü göz önünde olmak bir anlamda biliyorsunuz okulun reklam stratejisiyle ilgili olan bir konudur.
Tamam. Tamam.
Her okul bütçesini reklama ayırmayabilir.
Hı hı.
Her okul yatırımını reklam konusunda yapmayabilir. Nice okullar vardır ki yatırımlarını eğitim ve öğretime yaparlar.
Evet.
Ama kamuoyu önünde çok da fazla olmayan okullarımız da olabilir.
Peki şimdi nice okullar vardır ki yatırımını işte eğitim öğretime yaparlar cümlesiyle ben şuraya girmek istiyorum. Sizin şimdi iki ayrı tip okulunuz var. Biri Avrupa Koleji, biri Avrupa Kent State Koleji.
Koleji.
Bir tanesi İngilizce ağırlıklı Amerika ile yaptığınız Kent State Üniversitesi yaptığı işbirliği.
Evet. Evet.
Avrupa Koleji ise Almanya'daki eğitim kurumları yaptığı işbirliği. İki ayrı yerden geliyorsunuz.
Evet.
Siz de bildiğim kadarıyla İngilizce A, Almanca B planında, diğer tarafta da işte Almanca A, diğeri B.
Ağırlıklı. Evet.
Yani sonuçta iki tane şey alıyor. Şimdi bir, buraya geliyoruz. Şimdi siz seçerken eğitim öğretime yatırım yapanlardan mısınız? Birincisi. İkincisi de niye sizi tercih etsinler?
Kesinlikle eğitim öğretime yatırım yapan bir okuluz.
Ya farklılığınız ne sizin?
Evet, az önce söylediğim gibi birçok okul vardır ki kapısına, girişine, dekoruna çok önem verir. Kimi okul vardır ki eğitim öğretimine önem verir. Öğretmenlerin hizmet içi eğitim çalışmalarını zengin tutar.